Anneni kurtaramazsın dedim. Gitme dedim, bir şey yapma dedim. Sözümü dinlemedin.
Ama kurtardım. Öyle bekleyemezdim.
Söz dinlememişsin ama çabuk öğreniyorsun çocuk.
Hayret ya. İlk defa yaptığıma bir mana bulmadın yani. Başımıza bir şey gelmesin.
Geldiğinden beri ilk defa kuralına göre oynadın da ondan. Hamlen iyiydi. İlk defa öfkenle değil, aklınla hareket ettin ondan.
Zordu.
Yol bu.
Sokak başka. Gerçi sen bu sokakların kolayı hesabından biliyorsundur da.
Senin gibi değil.
Adamın var ya ümüğünü sıkarlar sokakta. Böyle böbreğine kadar dalarlar. Ciğerini sökerler ya, Kur'an çarpsın bak. Öyle kuralmış falanmış filanmış. Yok öyle bir şey. E ne oluyor tabii? Sen de böyle her zaman aklınla değil de kokluya kokluya buluyorsun yolunu. Ben köpeğim ya, köpek. Vallahi sokak köpeği. Dalmayı bilirim de işte. Çıkmayı düşünmem. Ama burası var ya burası. Buranın kokusu başka. Şimdi araziyi de, o arazinin eli sopalı sahiplerini de, hatta ve hatta o sopanın hangi cins kütükten yapıldığını da ben anca anca ezber ettim, öyle diyelim. Dur bakalım, daha yeni başlıyoruz, bismillah. Bak bugün önemli bir gün. Tohum işini üstüme alıyorum ben bugün.
Tohum işi büyük iş çocuk. Altında kalırsın. Sonun olur.
Öyle ya da böyle. Bir şeylerin altında kalması gereken de kalacak olan da Rıfat. Ben o kelepçeyi onun koluna taktıracağım. Benim babamı götürdüler ya. Heh, onu da aynen öyle götürecekler.
Öğrendiklerini unutma. Dikkat. Bu tohum işini yapacaksın. O masanın kuralları var. En ufak bir açık verirsen işini bitirirler.
O zaman bu hafta güzel bir film dönecek Allah'ın izniyle. Öyle açık da değil ha. Kapalı. H tipi. Artık ya bana ya Rıfat'a.
Çocuğu sağ salim istiyorum. Ne pahasına olursa olsun.
Kimsiniz lan?
İçeride çocuk falan yok. Kaçmış.
Buldun mu oğlumu? Nasıl?
Biz oraya vardığımızda Kuzgun orada değildi.
Öldürdüler oğlumu. Kaset alıp oğlumu öldürdüler.
Kuzgun hayatta. Öldürülmediğinden eminim. Ama henüz yerini bulamadım. Her yerde aratıyorum. Borcum borç, sözüm söz. Kuzgun'u arayacağım. Bulana kadar.
Hepsi senin suçun. Defol git. Git bir daha da gelme.
Ailemden de uzak dur. Kartal'dan da, Kumru'dan da, Meryem'den de. Hepsinden uzak dur.
Ben sözünü çiğnemedim. Ama şimdi kızım peşimde. Sen söyle çocuk. Derviş ne yapsın? Buyurun.
Derviş Cevheri sen misin?
Benim. Sen kimsin?
Ben Yusuf Cebeci'nin karısıyım. Meryem Cebeci. Sana son kez yazıyorum. Artık kuzgunu bulamayacağından eminim. Belki de senden hiç yardım istememeliydim. Kirlerin işe yarar dedim ama yaramadı. Çok kızgınım kendime. Boynumu sana eğdim. Kimsin sen Derviş Efendi?
Eli kirli biri.
Bunca yıl o yüzden bulaşmadım. Yusuf'um yardım istemiş senden, pişman olmuş. Çare olamamışsın diye. Ama şimdi kocam kadar çaresizim. Kuzgunum intikam için dönmüş. Onu bu yoldan çıkar. 20 yıl önce yapamadığın yardımı şimdi yap.
Kuzgunu artık girdiği yoldan kimse çıkaramaz.
Sağ ol. Yusuf'um izin vermezdi. Hiç istemezdi. Ne oğlu intikamını alsın, ne de böyle bir yola gitsin. Ben şimdi nasıl çevireceğim bu yoldan çocuğu?
O tren kaçtı.
Bak anlattım sana. Oğlum bir savaş başlattı. Onu bitirmeden çekilemez. Sen de ona iyilik etmek istiyorsan böyle ortalara dökülme.
Öldürecekler. Ezip geçecekler onu.
Engel olamazsın. Yapacağım bir şey yok. Kocan hapse atıldı, çıkarabildin mi? Oğlun kaçırıldı, kurtarabildin mi? Sır oldu, bulabildin mi? Olacağın önüne geçemezsin hanım. Kuzgun Rıfat'ı yakalattı, hapse attıracağım diyor. Başarabilecek mi göreceğiz. Oğlum bundan sonra olacakları göğüslemek zorunda.
Ne demek bu?
Çoluğunu çocuğunu kuzgundan uzak tut, sen kendinden uzak dur demek. Eğer bir ailesi olursa onu nasıl yıkacağını herkes bilir. Ya siz ölürsünüz ya kuzgun. Karar senin.
Nasıl beklemiyorlardı polisleri var ya, manzarayı görmen lazım. Bildiğin gibi değil. Yüzleşmemek için kendimi zor tuttum. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmez dememek için.
İyi yapmışsın. Rıfat daha tutuklanmadı.
Farkındayım. Çıkarmaya uğraşacaklar.
Rıfat içeride ömrünün uzun olmayacağını bilir. Ailesinin paramparça olacağını. Aile derken Dila dahil. Babasını kurtarmak için elinden geleni yapacaktır. Elini taşın altına sokacaktır.
İyi. Eli o taşın altında kalır o zaman. Çeker cezasını.
Dila senden şüphelendi, tuzağını ortaya çıkardı. Ona rağmen seni hayatlarından söküp atmadı. Gerçeği babasıyla paylaşmadı.
Dila küçük lokma. Güya intikam aldırtmayacaktı bana.
Seni korumak için babasıyla senin aranda durdu. Katil olduğunu bile bile seni adalete teslim etmedi. Sana kıyamadı. Şimdi şartlar tersine döndü. Sen Dila'ya kıyabilecek misin?
Affetmem. Kıyarım.
Hesabınızı istemişsiniz. Asıl hesap burada.
Çok açık ve dolaysız biri bu adam.
Herkesten ve her şeyden önemlisi kurulan sistem. Baban gitti, yerine sen seçildin. Rıfat gider, yerine başka biri gelir. Ama sistem hep kalır. Sistem değişmez, isimler değişir.
Çok iyi anladım.
Yapman gereken tek bir şey var. Behram Adıvar'ın sözünü dinlemek. Bu hayatta kalmanın, bunun içinde kalmanın başka yolu yok.
Kim bu Behram Adıvar?
Zamanı gelince öğrenirsin.
Bu nota ne gerek vardı? Mesajını senle göndermiş.
Notta o yazmıyor. Okuman gereken neyse okursun, onu ben bilemem. Suyla temas ettiğinde ortaya çıkar. Sadece sen bilirsin.
Bir dakika. Suya mı koyacağım yani?
Gözyaşı da olur.
Derviş Bey.
Hoş geldin. Otur.
Patronunuzun çok tuhaf bir çalışma şekli var.
Bu benim çalışma şeklim. Kafama göre. Ha bir de ben kendi kendimin patronuyum.
Peki.
Seni ferah feza karşılamak istedim. Buraya ilk defa bir kadın geliyor. Daha doğrusu Behram Adıvar ilk defa bir kadını seçiyor. Çay var, içer misin?
Neden buradayım?
Buradasın çünkü bir adaysın. Çünkü Rıfat Bilgin'in kızısın. İcazet alabilirsin. Babanın sorumlu olduğu çarkı döndürebilmek için.
Ne yapmam lazım?
Uyuşturucu kaçıracaksın, silah kaçıracaksın, adam öldüreceksin. Karanlık bir masada oturup hayatta kalacaksın. Bu dünyanın kuralları basittir. Yalnız uygulaması hayat ister. Tabii bütün bunları yaparken en önemlisi Behram Adıvar'ı kimseye satmayacaksın. Aynı masada oturduğun insanları da.
Behram'ın beni çalışmak zorunda bıraktığı insanları yani.
Babanla Şeref birbirlerini sevmeseler de uzun yıllar ortak kaldılar. Hatta Behram onlardan bir evlilik bağı istedi.
Nasıl? Şermin'le babamın evlenmesini Behram mı istedi?
Bu işler böyledir. Sana biçilen rolü kusursuz oynamak zorundasın. Senden istenen o kişiyi olmak zorundasın.
Bir dakika. Nasıl yani? Seçme şansım yok mu?
Babanın şansı yoktu, senin de yok. Babandan boşalan yer senden başkasıyla dolmayacak. Yalnız seninle ilgili prosedür henüz tamamlanmış değil.
Bir dakika. Kafam gerçekten çok karıştı. Siz kimsiniz?
Ben sadece bir aracıyım. Behram Adıvar, kendisiyle çalışacağı insanlara ulaştırmam için bazı bilgiler verir. Eğer adayı onaylarsa da onlara bir takım elbise dikmemi rica eder.
Fazla incelikli.
Bir kadına takım elbise dikmek benim için de yeni bir şey. Ama başarabilirsen, Behram Adıvar'ın sınavından geçebilirsen,
Ne yapmam gerekiyor? Yani sınav için.
eski sistemi devam ettireceksin. Eskiden Behram Adıvar'ın önüne para nasıl akıyorduysa, şimdi öyle aktığında sıkıntı yok. Yani Dila Bilgin, ne kadar çabuk adapte olabilirsen o kadar iyidir. İlk sınavın yarın akşam. Aynı insanlarla irtibatta kalarak tohum sevkiyatını tamamlamanı istiyor.
Olmaz. Sevkiyatı yaparım. Zaten anladığım kadarıyla başka çarem de yok.
Evet.
Ama Kuzgun Cebeci'ye taşıtmayacağım.
Kişilerin özel husumetlerinin hiçbir önemi yok.
Var. Şimdi gerekçelerimi size burada uzun uzun anlatmak istemem. Tabii Behram'a da. Ama madem aracısınız, lütfen kendisine iletin. Bu işi istediği isimle yapmayacağım.
Bir, çayını içmedin. İki, bu işi yapacaksın. Başka seçeneğin yok.
Ailen de şirketin de uyuşturucu kaçakçılığından yakalandı. İnceleme altındasınız. Polis üstünüzde uçuyor. Kuzgun'a da o paravan şirkete de ihtiyacınız var. İşi yap, sonra gene görüşeceğiz.
Yapmazsam
Behram Adıvar'a borcunuzu başka şekilde ödersiniz.
canımızla.
Büyük ihtimal. Hatta %100.
Girebilir miyim? Behram Adıvar'a bir not iletmek istiyorum. Sizin vasıtanızla.
Burası tek taraflı çalışır. Ben posta güvercin değilim.
Tarzınızı çok beğeniyorum. Gerçekten. Ama Behram Bey'e ulaşmanın başka bir yolunu bilseydim sizi rahatsız etmezdim.
Nedir bu kadar önemli olan?
Behram Adıvar'a bir isim vereceğim. Uyuşturucu operasyonunu kimin bozduğunu, babamı kimin öldürdüğünü. Eğer bunu biliyorsa, yine de o isimle çalışmaya devam ediyorsa, bu bana başka bir şey söyler.
Peki. Ama bir seferlik.
Teşekkürler.
İşi kuzgunla yapacaksın diye uyardım. Sen gene de engel olmaya çalıştın. Bunun bir cezası olacak.
Kuzgun'la anlaşmayı ben değil, babam yapmıştı. Ben de onu istemediğimi açık bir şekilde size belirtmiştim.
Kişisel husumeti bir kenara bırak. Düzeni sürdür dedim. Dinlemedin. Bedeline hazır ol.
Vallahi bu aralar en sık ve en iyi yaptığım şey bedel ödemek. Dert değil. O yüzden Behram Bey'e lütfen iletin. Kuzgun'la ortak olmayacağım. Kolay gelsin.
Dervişim benim Behram'la görüşmem lazım.
Her önüne gelen onunla görüşseydi şimdiye çoktan hapisteydi.
Düşmanı mı çok bu adamın ya? Niye saklanıyor? Uğraştırmasın beni Dilay'la Milay'la. Bu iş böyle yürümez. Ben talibim. Hem işe hem bilginlerin masadaki yerine. Ne bu? Yanımda bir yer istiyorsan ya Dila Bilgin'i öldür ya evlen. Ne diyor ya bu adam? Kafası mı güzel?
Teklifinin cevabını almışsın.
Ya durduk yere niye öldüreyim Dila'yı?
Durduk yere değil. İşi patlattığı için.
İşi patlattı falan yok, hallettim ben. Dila'yı kıza çeksin yeter.
Böyle mi olacaksın bu şehrin en büyüğü? Gerekirse haklıyı da harcayacaksın, haksızı da. Sana çek vur diyorlarsa çek vur. Sen indirmezsen onlar seni indirirler. Bu düzenden çıkmak diye bir şey yok. Lojistik işi için masada bir ailenin yeri var. Onu istiyorsan öldür Dila'yı, al icazeti yerine geç. Düzen bu, kural bu. Ya söylediğin gibi biri ol, Dila'yı ez geç ya da evlen onunla. Karar senin.
İkisine de yokum ben. Ne durduk yere insan harcarım ne de düşmanımın kızıyla evlenirim. Hadi eyvallah.